Derdime çare baytarım yok, dengeme destek tut ki durayım. Şafak güneşin fermanı geçer, acı tatlı sayılır zamanın sancısı ama melek bir yanda. Selamünaleyküm abi. Sigarayla binemiyoruz değil mi abi? Beşiktaş'a. He, çarşıya. Lan taksiye bindik. Şimdi dolmuşa bineydim. 2 lira. Buradan 20 lira yazsa 18 cebe. 10'a bira içse 8'de sigara. Abi benim çok acil işim çıktı, ineyim ben. Kanka fazla ped var mı sende? Yok. Daha demin çıkardın taktın orada, ben gördüm. He. Ha, molpet. Yok tamam, neyse boş ver o zaman. Yok kanka. Oğlum vizyonsuz lan molpet. Orkid kullansana. Molpet pişik yapıyor.
Ne kadar centilmen bir erkek.
Ne kadar da nazlı. Öf! Ağız kokunu sik. Dudağından öptüğünüz kişiyle bu eylem sadece dudağından öpmekle kalırken ya da belki biraz daha ileri giderken dudağının kenarından öptüğünüz kişiyle bu eylem her yerini öpmeye kadar gidebilir. Çünkü o kenardan öptüğünüz kişi aslında buranızın kenarı olmuştur çoktan. Kız ayrı ya. Kalk hadi fantezi yapalım. Ha, hani bana geçen dediydin ya, yapacaktın ya, oynayacak. Hani Ankara havası oynayacaktın ya karşı. La bak şırpıntıya bak hele la. Parmak şıklatışa bir bak hele la. Yapma lan.